Sergio Conceição ile çalışacağız diye bir açıklama yapmıştı hatırlarsan. Sonra ondan biraz geri adım atan veyahut da onun da biraz öyle de oldu.
Tepkiler geldi biraz.
Açıklamalar yapmıştı. Son gelen şey şu. Bugünün şartlarında artık bu saatten sonra Conceição olmaz. Ben geldiğim takdirde hoca yoksa hemen yerli hocayla anlaşacağız.
Aykut Kocaman.
Bana da öyle geldi. Çünkü Aykut Hoca da geçen gün bir yazılı açıklama yaptı. Uzun bir açıklamaydı, detaylı bir açıklamaydı. İki mesaj vardı. Bir, ben teknik direktörlüğü bırakmadım. İki, Fenerbahçe göreve çağırırsa her zaman gelirim. Benim aldığım mesaj bunlardı. Bilmiyorum, sen de aynı mesajları mı aldın?
O o yaptığı röportajda da Aykut Kocaman adına ben konuşmayayım, o gereken açıklamayı yapacak dedi.
Evet. Do Aynen doğru.
Ve yaptı Aykut Hoca da.
Güzel birleştirdin. Doğru. Evet.
Çünkü artık işimiz hani yorumculuk olduğu için takip de ediyoruz.
Aynen. Doğru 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 doğru. Doğru.
Öyle dedi ve gerçekten de Aykut Hoca da açıklama yaptı. Ama bir numaralı adayı yerli diyor ya, Aykut Kocaman, hatta yanında da Volkan Demirel.
Yani burada
O ama yardımcı teknik direktör olarak değil, başka bir mevki gibi dedi diye hatırlıyorum eğer yanlış anlamadıysam.
ha o, onunla da görüştüm. Evet ama hani yardımcı bile olabilir.
Ekip, beraber ekip hani.
Çünkü hatırlarsan Volkan Demirel de şu açıklamayı yapmıştı televizyon programında. Ben sadece ve sadece Aykut Kocaman'ın yardımcısı olurum. Onun dışında kimsenin yardımcısı olmam diye kendi bunu ağzından zikretti.
Birazcık yani şimdi dışarıdan bir gözle bakıyorum.
Ne?
Volkan benim canım ciğerim, çok severim Volkan Hoca'yı. Beraber de zaten milli takımda iki bin sekizde de beraberdik.
Yani e, aynen iki bin sekizde evet. <laughs>
Hani şimdi biraz kendini kısıtlamış hani Aykut Hoca. Şimdi mesela İsmail Hoca istiyor.
He.
İşin içinde Fenerbahçe varsa kişiler önemli değil deyip senden göre bekleniliyorsa git o zaman derim. Anlıyor musun demek istediğimi? Bir kısıtlama.
An çok iyi.
Saygı duyuyorum.
E, aynen.
İsmail Hoca ile anlaşamayabilir.
Hatta daha önce
Aykut Hoca ile zamanında beraber yaşadıkları o işte üç Temmuz süreci, beraber birlik, beraberlik, takım kaptanlığı, Aykut Hoca sevgisi farklıdır.
tabii
Hani benim anlatmak istediğim farklı. Hani bazen hep diyoruz ya, kişiler önemli değil, camialar önemli.
kurumlar önemli.
E o zaman kişiler üzerinden kendini kısıtlamayın. Ben genel bir şey söylüyorum.
Ki daha önce şey diyordu. Hiçbir zaman ikinci adam olmam diyordu. Mourinho için bile ilk kez Aykut Kocaman için böyle bir ne diyeyim parantez açtı. Bir ayrıcalık tanıdı böyle bir duruma.
Çünkü işte Aykut Hoca'ya olan sevgisi, saygısı daha farklı.
Evet.
Hani o zor dönemlerde yaşanılanlar var.